Herkese ben olacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar bugün ucuz araba alma serimize son gaz devam ediyoruz. Kardeşim bugün aldığımız arabaların en
Ucuzunu alacağız.
en ucuzunu alacağız. Süleyman bir daha söyle, neyini alacağız?
En ucuzunu.
En ucuzunu, en döküğünü, en yıkını, en pislik arabasını alacağız. Bu seferki toplanacak durumda mı kardeşim peki?
Belli değil daha.
Belki toplarız, belki toplayamayız, onu bilmiyoruz ama Allah'ın izniyle inşallah toplayabiliriz diyoruz. Ve gelelim o mükemmel konuya. Bu arabayı kaç liraya aldık kardeşim?
yirmi beş T L.
yirmi beş T L bir araba aldık. Bak yanlış duymadınız. yirmi beş Türk lirası. yirmi beş Türk lirasına bir adet ne aldık kardeşim?
Araba.
Murat Yos bir bin dokuz yüz seksen altı model, bordo kırmızı mor renkleriyle karışık, ne olduğunu bilmiyoruz. Satışı da var bu arabanın. Çekme belge olarak aldık arabayı. Adam bize şunu dedi. Evimin önünde yatıyor dedi. Eski gecekondusu evinin önünde. Ve buraya tadilat yapılacağından dolayı bu arabayı kaldırmasını söylemişler. Adamın çekici masrafı, o masrafı, şu masrafı olmasın diye bize dedi ki bana dedi bir paket sigara alın dedi. Tabii sigara kötü bir şey. Kesinlikle bunu övmüyoruz. Bana bir paket sigara alın dedi. Arabayı alın gidin dedi. Biz ne yaptık kardeşim?
Arabayı aldık.
Ama nasıl aldık?
yirmi beş T L karşı.
Bir, bak, bir paket sigara karşılığında gittik arabayı aldık arkadaşlar. Ve bize hanemize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. O zaman arkadaşlar isteseniz o merakla beklenen videoya geçiyoruz kardeşim.
Evet.
İyi hadi geçelim. Arkadaşlar ben bu videoda sizlerden fazla bir şey beklemiyorum. Sizlerden sadece yirmi beş T L özel iki bin beş yüz like bekliyorum. Fazla bir şey değil cidden. Bir de abone olursanız arkadaşlar çok güzel oluyoruz ve o muhteşem videomuza geçiyoruz. Bu arabayı ilk başta İstanbul Çekmeköy'den aldık. Biliyorsunuz ki biz Ankara'da oturuyoruz. Ondan dolayı nakliyesi biraz ağır oldu. Yaklaşık arabanın on beş yirmi kat değerinden fazla nakliye parası ödediğimiz için bu bile biraz sıkıntı oldu ama tabii arabamızı aldık. Arabamızı alması için babam İstanbul'a gitti ve arabamızı aldı. İsterseniz o İstanbul'a gitme aşamasını size ufaktan bir özetleyelim. Ondan sonra da arabamızın tanıtım bölümüne geçelim. Arkadaşlar babam İstanbul'dan aracımızı aldı fakat aracımızda istenmeyen bir durum oluştu. Çekiciyle gelirken aracımız ortadan ikiye yarıldı ve maalesef toplanma olasılığı yüzde on olan bir araç yüzde bire düştü. Bu artık toplanır mı toplamaz bilmiyorum. İsterseniz nasıl yarıldığını görüyoruz. Aracın şuradan çekiciye forklift yüklenirken ya da başka bir şekilde yüklenirken koptu gözükmekte. Yani şöyle açtığım zaman burası ayrılmış. Büyük ihtimalle bu forklift yüklenirken ya böyle sağ bir şekilde yapıyor ya sol bir şekilde yapmış. Bu araba buradan ayrılmış. Gördüğünüz gibi kapısı mapısı hep düşmüş aşağı. Araba ortada ikiye bölünmüş. Yarılmış ortadan ikiye. Ee, araç aranırken fotoğrafları var.
Şu anda aracımız bu şekilde. Evet. Yani alır, alırken aldığımız zamanki fotoğrafları çekecekleri zaman fotoğraflar yükleme esnasında aracın hangi kısmı olursa araç ortadan ikiye koparılmış gördüğünüz. Arkadaşlar biz de bu arabanın yarıldığını gördükten sonra arabamızı aldık. Kaportacı abimizin yanına götürdük. İnşallah toplayabilir mi toplayamaz mı bilmiyoruz ama kaportacı abimizin de yorumunu alacağız. Arabamızı temizleyeceğiz falan. İstese oraya da geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni aracımız hanemize hayırlı olsun. Murat Söz bir bin dokuz yüz seksen yedi model Şahin aracımız. Şu anda kaportacı abimizi oraya indirdik. İstanbul'dan geldi. Babam gitti aldı geldi arabayı. Şu an, şu şekilde arkamızın diferansiyeli falan kopuk biraz. Toplanacak bir durumda değil ama toplamaya çalışacağız inşallah sağına soluna. Alt takımını komple değiştireceğiz. Götü mötü yamuk ama kasayı düzelteceğiz inşallah bakalım diyoruz. Sağa sola kopmuş. Altı çürük. Acayip çürük. Bakın bir size, size bir şey göstereceğim. Alın size dert. Abi alın size dert. Çürümüş artık kopmuş burası. Gördüğünüz gibi alt direk. Bitik bir araç. Ee, geçmiş olsun. Geçirenler sağ olsun diyoruz. Şu anda aracımız da bu şekilde. Geçmiş olsun. Vallahi çok geçmiş olsun arkadaşlar. Gördünüz mü? Arabamız bu şekilde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız şu anda yanımızda. Ee, bu şekilde. Ee, kardeşim bu araba bize geldi artık. Doğru mu?
Evet.
Artık aldık. Yapmak zorundayız bu arabayı. Toplamak zorundayız. Şimdi size arkadaşlar arabamızı tek tek göstereceğim. Burada da kedi kardeşimiz var. Ne oldu? Ha, sana ne oldu? Sana ne oldu böyle? Sana ne oldu? Sana ne olmuş böyle? Bu da geldi burada yuvarlandı biliniyor. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi arabamızın içi bu şekilde. Altı ne çürük her tarafı. Sağa solu çürük. Kedimiz de kokluyor bunu bakın buradaki. Sonra arkadaşlar görüyorsunuz. Buralar bu şekilde kopuk sağa solu. Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar tavanda biraz elektrik göçüklük var. Kedi sıkışmasın orada bir. Heh. Sonra bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bagajın sağa solu kopmuş. Bir saniye daha size göstereceğim. Motorumuzun içine atacağım size. Motorumuzun yarısı yok zaten. Dinamo, aa, şarj dinamosu var la Allah'ta. Şarj dinamosu üstündeymiş bak, görüyor musun? İyi, yüz lira karımız oldu vallahi. Belki o da sağlamsa inşallah. Panel manel de bittik bu arabanın. Sağa solu he en kötü yeri de şurası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracımızın en kötü yeri burası. Ama tabii ki şu anda biz bunu kaportacı abimizin oraya şey yaptık. Burada getirdik. Gördüğünüz gibi bugün kardeşim bu arabayı ne yapacağız? Bir temizleyeceğiz.
Evet.
Ne çürü çarı olduğunu göstereceğiz ve bugün size arabamızı anlatacağız. Ondan sonra da kaportacı abimizin fiyatını anlaşıp bundan sonraki bölümde arabamızı yaptıracağız. Ama bugünkü bölüm sadece bu bölüm arkadaşlar.
Evet.
Bu arabayı şey yapma bölümü inşallah bakalım sökeceğiz. Çok çürük masaya arabamızı yaptıracağız bakalım hadi. Gördüğünüz gibi şu anda Süleyman kardeşimiz ne yapacaksın kardeşim bunun arabadan?
İçini temizleyeceğim.
İçinde ne var? Panjur var şurada bir tane gördüğünüz. Panjur çıkar abi. Çek abi. Kartonu martonu çıkar bakalım içine halini bir görelim. Gördüğünüz gibi. Çıkar abi. Heh, çıkar abi onu. Panjur şey karton çeksene abi içinde kartonu. Gördüğünüz gibi onu çıkartacak arkadaşlar. Çek abi şöyle. Heh. Şimdi arka koltuğa söküyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arka koltuğu çekiyoruz şöyle. Söktük abiler. Adam kızar abi. Ananı sikeyim.
Arkadaşlar bu hayvanın gözüktüğü bölümü size göstermiyorum. Çünkü biraz meraktan istiyorum. Biraz da hani böyle insanlığa örnek olacak bir hayvan bu hayvan. Ondan dolayı arkadaşlar sizlere bu hayvanı bir sonraki videomda inşallah göstereceğim. O ilginç hayvanı göstereceğiz. Onları şu anda yeni bir yuvaya kavuşturduk. Ve şu an aracımızın yanındayız. Ahmet kardeşim bugün ne yapacağız kardeşim? Temizlemeye devam, doğru mu? Aracımızın arkadaşlar belki ön tekerini takarız. Tabanın durumunu görürüz değil mi kardeşim benim? Ee, şu an arkadaşlar aracımızın yanındayız, bakalım inşallah Allah'ın izniyle. Şimdi aracımızı temizliyoruz bakalım hadi. Arkadaşlar gördüğünüz şu an aracımızın yanına geldik. Şu anda bizim yapacağımız bu işlem, bu arabanın kaportasında fazla bir sıkıntı yok. Nasıl yok? Yani şu sağa solu ufak tefek macunla şeyle hallolacak işte bunlar. Mesela atıyorum burası macunla, çekiç şeyle hallolacak. Buralarda macun. Macun yok değil mi burada? Tavanda macun var. Kapı direkleri falan sağlam arabanın. Sadece arabanın alt taban çürümüş. Biz de bunun dolayı arkadaşlar bu arabayı toplamadan önce ilk başta alt tabanı ortaya çıkarmamız lazım. Bugünkü işlemimizde bu arabayı aldığımız video ve işte şeyimiz olacak işte ne bileyim sağa sola düzeltmiş. Şimdi kardeşim Ahmet kardeşim gel kardeşim buraya. Hemen şu koltuğumuzu alalım. Koltuk çıkıyor mu buradan abi? Koltuğu bir saniye bakalım şöyle. Zaten koltuk yeriyle beraber kopmuş burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda herkes pamuk eller cebede de temize bakayım kardeşim arabayı. Ahmet tutsana kardeşim şuna bakıp bak küçün ya. Abi şöyle alıyoruz bunları. İlk başta şuradan. Heh. Allah'tan buna paspas varmış. Paspas olmayan tarafları düşünemiyorum. Allah'ım pislik yuvası. Pislik yuvası resmen pisliğin yuvası bura. Arkadaşlar saygıdeğer arkadaşlar. Saygıdeğer arkadaşlar. Pisliğin yuvası abi burası. Heh. Bunu nereye dökeceğiz abi?
Karton kutu var şurada yani.
Getir abi, karton kutu getir. Pislik yuvası ya bu. Görünümü temizliğe devam şimdi. Ön tarafı motor tarafı parçalarını temizledik. Sökeceğiz bak gördüğünüz gibi koltukların zaten taban yerlerine kopmuş koltuklar. Ee, tabanı şu an Ahmet kardeşimiz kirko getirdi. Ön jantımız takacağız. Orada bagajında bir ön jant da var. Süleyman kardeşimiz orada ufak tefek koltukları moltukları söküyor. Ee, bugün gördüğümüz gibi bu aracımızı tertemiz yapacağız inşallah. Allah'ın izniyle bu arabamızı tertemiz yapacağız. Sonra da toplama işlemine ustamızı çağırıp bir fiyat alacağız ustamıza. Arkadaşlar gördüğünüz gibi jant takıyor aracımızda şu anda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi <clears throat> Tofaş Baba ya. Bunun ismi Muro Baba olsun bana, Muro Baba. He söyle kardeşim. Muro Baba hani mor renkli ya, Muro Baba diye buna. Gördüğünüz sıfır nasıl çiziyor Tofaş'ta. Fatih oturuyor arabamız gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evimiz kadar temizledik. Sağına soluna temizledik. Koltuğu moltuğu söktük. İçinde de bir hayvan çıktı falan ama bundan da şey yaptık arkadaşlar. Önce atlarımızı taktık. Arabamız önü havaya kalktı. Şimdi arkadaşlar biz yapabildiğimiz kadar yaptık. Gel kardeşim gel. Aracımızı şundan dolayı Evet gördüğünüz gibi şu an arkadaşlar arabamızı temizlediğimiz kadar temizledik sağını solunu. Ha yine içi yine pis ama. E şimdi bakalım kaportacı abimiz tabanı görsün yeter mi dedi. Ben tabanı görsem yeter dedi. Şimdi ona bir sohbet muhabbet edeceğiz. Röportaj yapacağız. Bakalım kaç yaşayacak bir de tabanı, çünkü kapısı bile kapanmıyor. Ortada iki kopuk bir araba. Eğer yüksek bir meblağ size yaptırabilir miyiz? Yaptıramayız bilmiyoruz ama maşallah bakalım. Gördüğünüz gibi yirmi beş T L aldığımız arabamız burada. Evet, çok sevdiğim bir abim ama abi var. Eski kaportacılarından, eski boyacılarından, eski motorcularından, tofaşçı. Bir bak abi sen şöyle bir arabayı sağına soluna. Hatta sabahtan beri bakıyor ama. Mot
Kardeşim ben sana bir şey diyeyim mi? Bak bu arabadan adam olmaz.
Niye abi? Niye olmuyor?
Bu olmaz. Bak araba ikiye ayrılmış kardeşim, buna bak. Ya harcadığın paraya yazık yani, anladın mı?
Bunun mu?
Heh. Olmaz yani, bu arabadan vazgeç. Bozalım atalım bunu.
Yapalım abi. Yapalım bunu.
Yapmayalım. Beni dinle. Bu araba olmaz olmaz. Bu arabadan bir bok olmaz yani, anladın mı?
Anladım. Anladım.
Bak ben yıl bak ben senin abinim.
Yapacağım abi bu arabayı.
Lan olmaz olmaz. Bunu yapma.
Arkadaşlar kaportacı yapma diyor ama biz yapacağız. Biz yaparız abi. Biz bunu yaparız.
Tamam.
Yaparız.
Madem öyle. Başlıyoruz yarın.
Dur ben bir düşüneyim.
Tamam.
Arkadaşlar burada söz size kalıyor.
Hadi bakalım.
Ben sizlerden yardım bekliyorum. Kaportacı yapmıyorum diyor.
Hadi bakalım.
Kaç lira masraf çıkar bunu tahmin et?
altı bin yedi bin civarı.
Ha işte kaportacı abimiz yapmayalım diyor. Ben de sizlere bir güveniyorum. Bu video böyle güzel bir izlense, güzel bir like atsa bu araba yapıyor muyuz abi?
Yapıyoruz.
Allah'ın izniyle yapıyoruz bakalım.
Bitiriyoruz bunu.
Hadi hayırlısı olsun bakalım.
Hadi hadi.
Arkadaşlar yirmi beş T L aldığımız araba videosunun sonuna geldik ve bir paket sigara karşılığında araba aldık değil mi kardeşim? Allah Allah. Adam sattı arabasını abi bir paket sigaraya. Geçmiş olsun, geçirenler sağ olsun diyor. Bize, bize mi geçirdi artık? Biz mi şey yaptı? Araba gördüğümüzü toplanacak durumda demiş. Bir on bin lira masraf çıktı arabanın.
Evet.
Artık bundan sonra ne yaparız? Toplar mıyız? Toplamaz bilmiyoruz ama inşallah gelecek zamanlarda videosu gelecek buna karşı diyoruz. Hepiniz kendine bakın. Kanalıma kardeşim. Sen kardeşim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sana görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben de arkadaşlar videomuzu beğenseniz like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı videomuzu bitiriyoruz.